Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Roblox Freddy oynayacağız. Biraz yakınlaş.
Bye. Arkadaşlar bu arada videoda abim birazcık boyunu küçültmesi lazım.
Niye?
<laughs> Her şey.
Onda da her şeye gireceğiz değil mi? Yok arkadaşlar, başka bir şeye gireceğiz. Orada yaşamam.
Ya arkadaşlar bu da hiçbir şeyle uğraşmıyor ya.
Boyunu küçültmekle. Evet. Çünkü hızlıca video çekmem lazım. Elini çek. Bayağıdır video atmıyorum ben.
Arkadaşlar abim bayağıdır video atmıyor. Neden acaba?
O yüzden günde 3 tane video attım şu anda.
Evet. Hatta bence 10 tane video atmamız gerek şu an.
Abartma, o kadar değil.
Hayır, 10 gündür çekmiyoruz ki video.
Boş ver.
Hatta ondan bile fazla.
O kadar fazla çekmeyeceğiz arkadaşlar bugün. Hadi Zeynep hızlı.
Sen bekle. Sen bana gelmedin daha.
Hızlı gir sen de, ben de seni bekleyeyim. Bekliyorum. Hangisine girsek ki? Bu var. Bir dakika lan, ben hangisine gireceğim unuttum.
Hardobi'ye girmiş arkadaşlar. Gerçekten ben bunlarda biraz çok az.
Evet, harika bir girdim.
Çok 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 az.
Ya, çok çok az. Evet. Kesinlikle çok çok az.
Geldim.
Hadi gel.
Arkadaşlar yine yeni yüzüm. Bunu göstermeyi seviyorum. Arkadaşlar bu arada ilerleyen zamanlarda benim de kanalım olacak. Onu da
Ya arkadaşlar ya.
ya arkadaşlar.
Ha tamam. Arkadaşlar rüya rüya. Açmayacağım arkadaşlar.
Ha, ilerledim.
Küçük. Bir dur.
Öldü mü? İlerlemiş.
Sen de niye öyle her şey renksiz?
Holemo. Dolemo.
Bir dakika, sen hangisine gireceksin?
Dolemo. Ha?
Hangisine girdin?
Şu an kolay var. Tepemde kolay yazıyor 15. <gasps> Hayır hayır, ileriye gideceksin.
Yok oğlum, yok yok. Yanlış girdik.
Kolay. Benimkisi ben yeşilim.
Bir dakika.
Bir geri geleyim mi?
Arkadaşlar ya ikimiz de yanlışa girdik ya. Bir çık sen nereye girdiysen çık.
Bir dakika, çıkamıyorum ki. Oyundan çıkıp bir daha giriyorum arkadaşlar ben.
Hadi. Hızlı o zaman, hızlı ol. Videoların hepsi 10 dakika olacak arkadaşlar.
Harda bir. Evet arkadaşlar maalesef.
Tam 10 dakikaya tutturuyor.
Çünkü çektiğimiz video şeyleri bu ne?
Hadi gel.
Çektiğimiz videolarda
Gel. Şu easy'ye gireceğiz, tamam mı? Easy'ye. Yok gel.
bu ne?
Gel. Buradan devam.
Tamam. Yalnız benim ölmemem lazım.
Niye?
Ölünce biraz başka bölüme geçiliyor.
Nasıl lan?
He. Ben öldüm ya, sende renk yok ki.
Sen ne renk oldun? Aa! Ne oldu?
Hayır hayır, çıkıp bir daha girdim ya. Normalde ben biraz fazla ilerindeyim.
Of of öldüm.
Oradan mı? Ha. Benim ölmemem lazım arkadaş. Ah.
Çok kötü kasıyor ya.
Yine öldüm.
Çok kötü kasıyor, oynayamıyorum.
Yine öldüm. Arkadaşlar ben geri gelmeyi deneyeceğim.
Arkadaşlar bu noob, bu noob, noob arkadaşlar. Noob, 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 noob.
Hayır noob değilim. Arkadaş ya.
Tamam tamam, şaka yaptım.
Budur kafam.
Anne dur, video çekiyoruz.
Ah. Yine bunların kavgaları.
Of.
Ay. Ay.
Allah.
Allah.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Abicim şu kapıyı kapatsana 2 dakika.
Kapatamam ki.
Hadi.
Şu an bir şey oynuyorum ya, dur.
La 2 dakika bir kalk. Kapat.
Sen hiçbir şeye uğraşamam diyorsun. Ben de şimdi buna uğraşmayacağım.
Hadi abicim.
Ay ay.
Hadi 2 dakika kapat ya.
Hayır.
Ya 2 dakika kapat.
Arkadaş.
Arkadaşlar. Bak masaya vurma, videodayız.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ya orada zıplamayacağım ya, dur.
Abi yakınımdasın ha. Sen 8'desin ya.
Arkadaşlar zehir görüyorsunuz mu?
Beni görmeniz lazım.
Allah belanı.
Ben o yeşil yerdeyim.
Arkadaşlar ileride Mr. Beast gibi videolar çekeceğim.
Ya.
Zengin ol değilim ama. Şaka yaptım arkadaşlar, şaka yaptım. Öyle videolar nasıl çekeyim? Bir kere benim prodüksiyonum olsa oyun videosu mu çekerim?
Hı hı.
Hayır. Buradan gidemiyoruz çakallar.
Arkadaşlar 2 dakika. Ben çok kötü grip olmuştum ya. Ondan kalıntılar var.
Boş. Ben bundan mı gideceğim lan? Hadi lan bundan gideceğim. Giderim ki. Giderim ki. Giderim ki. Giderim. Hadi, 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 hadi gittim. Hadi gittim. Yes! Evet. Arkadaşlar işte pro oyuncu dediğiniz böyle olur. Hoppa. Şuradan çıkalım. Bir dakika. Yine buradan. Allah belanı. Ne oldu lan? Ne buradan başlamak? Hoppa.
Arkadaşlar ben tek başıma Minecraft videoları da çekeceğim.
Arkadaşlar.
Bak ya.
Arkadaşlar.
Bu ışık niye yanmıyor aşkım? Allah. Anne dur, video çekiyoruz. Gel.
Arkadaşlar. Annemiz ve babamız video çektiğimizi gerçekten hayır biliyorlar.
Bilmiyor. Anlamıyor.
Hı hı. Ben çok azıcık ilerindeyim. 16'dayım.
Ben 12'deyim.
12, 13, 14, 15, 16.
Abicim sen nasıl o kadar ileri gidiyorsun?
Tam 4 tane ilerindeyim. Bilmiyorum, ölünce öyle oluyor. 3 tane ilerindeyim.
Sen burada mısın? Allah Allah ya. Arkadaşlar bir tane size bir tane matematik
2 tane ilerindeyim.
sorusu soracağım.
Sor sor.
10 artı 3 yok lan. 15 artı 3 kaç eder?
Ben cevaplayayım mı?
Hayır sen değil, arkadaşlar cevaplayacak.
Tamam, ben kulağına söyleyeyim o zaman.
Tamam söyle.
Dur. Neydi lan? Dur dur bekle. Kaçtı?
15 çarpı 3.
Çarpı mı?
15 çarpı.
Yok yok, çarpıyı bilmiyorum.
Ha daha bu geçmedi doğru.
Evet arkadaşlar ya. Gerçekten de geçme. Aa, ben oradayım.
Ama artık bu arada ikinci sınıfta geçeceğim bu arada.
Evet. Artık ben de ilerleyeyim bence. O sırada ilerleyemeyen ben.
Ya bekle bekle. Ben de öldüm. Ya bekle.
O sırada ilerleyemeyen yani ikimiz. Hıy.
Oh yeah.
Ah. Arkadaşlar sesi azıcık açayım. Bir dakika.
Aç aç biraz.
Sesi açacağım.
Ben de açayım.
Aa, benimkinin sesi full. Ama biraz kısacağım. Arkadaşlar bu arada ses kısma efektini açınca böyle böyle herkes ölüyormuş gibi oluyor.
Allah!
Ama ben de bu kadar.
Öldüm. <gasps> Hayır, ta buradan mı?
Ya boş.
Checkpointlerin arasında çok az mesafe, çok fazla mesafe varmış.
1, 2, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Arkadaşlar ben ortaladım. Ben ortaladım.
Hadi abim.
Hadi. Ay. Burada ölürsem deliririm. Çok az kaldı. Şuradan lan.
Orada öleceksin bu arada.
Ay, ölmedim ki. Geçtim.
Tamam.
Lan! Beni öldü.
Niye öldün? Ben de öldüm.
Ya neden neden neden?
O zaman arkadaşlar ben pro modunu açıyorum.
He he tamam. He he he. Tamam. He he.
Ya. Aynen arkadaşlar ben pro modunu açamadım, şimdi açtım.
İnşallah.
O sistem bozuldu arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar evet abim robot.
Okey.
Abim robot diyenler yorumlara robot emojisi bıraksın. Ama yorumda yazın yani, sadece emojiyle olur mu bu iş?
Yani arkadaşlar yorumda yazın yani. Arkadaşlar yorumlarınızı
Kalp de bırakabiliriz.
kalp atacağım. Okey.
Kızlara sakın. Ama kızları da atabilir.
Niye la? Niye?
Kızları da arkadaşlar.
Allah Allah.
Kızları da atsın. Ama arkadaşlar abim hani büyüdüğünde şey olacak, hani büyüdüğünde böyle.